Karageçmiş köyünde imamdı. Zaman zaman Bekir Dede.
Bekir Dede mi? Kara?
Karageçmiş köyü.
Karageçmiş köyünde imamdı. Ha.
Karageçmiş köyü zaman zaman yani vakit buldukça şeye gelirdi, hamam ayağına.
Hamam ayağına gelirdi. Ha.
Gözlüklü, ut çalardı.
Ut çalardı.
Tabii. Ut çalardı. Bekir Dede. Cevdet Aca derdik biz. İri yarı bir adamdı böyle. İri yarı. İşte onun çocuklarının adı neydi? Ahmet İhsan. Ondan sonra Osman, Seyit Ahmet Emniyet Müdürü olan.
Bu Cevdet'inki.
Cevdet'in çocukları.
İmamlık yapan Cevdet değil ama Bekir bizim dede.
Yok, Bekir, Bekir. Onlar ikisi kardeş.
Kardeş.
Bir de Satı Hala vardı. Satı Hala mavi gözlü, sarışın böyle bir kadındı. Şeyde. Bunlar Emin Dede'nin ikinci evliliğinden.
İkinci eşinden.
Çocuklar.
Öbürlerinde sarı saç, yeşil göz yok. Bu tarafta sarı saç, yeşil yok.
Öbürlerinde yok, bizde yok mesela.
İşte daha bir esmerimsi böyle.
Birinci eşinden olanlar Mehmet Dede, Zekvan, Reşit, Hafız Hoca derlerdi ona. Ondan sonra kızları falan hatırlamıyorum. Tabii biz Mehmet Dede'ye bağlıyız. Mehmet Dede'nin çocukları.
Evet.
Tevfik, Kasap Tevfik. Ondan sonra Şefik.
Şefik.
Şefik'ten sonra Hava.
Hava.
İşte babaannenin, benim babamın halaları bu. Hava. Hava işte Mecitözü'ne yerleştirilmiş. Şefik Dede onu ziyarete gittiği zaman karşısında aniden görünce kalp krizi geçirmiş ve vefat etmiş.
Aa, abim ne bir ya. <laughs> Heyecandan, evet.
Bu hikayeyi sen de duymuşsundur.
Evet. Onu kaydettik abi.
Öyle.
Teşekkür ediyoruz.